Evet gençler, çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi birinci sorumuza bakıyoruz. Paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşit. iki ise bakıyoruz. Burası da iki. Burası üç ise burası üç. İki tane iç açıortay kesişmiş. Bir şey iki şey ise üç şeydir mantığından çekiyorum. Burası da iç açıortay olmak zorunda. Bir üçgende iç açıortayların ayırdığı alanların oranı, daha doğrusu iç teğet çember merkezinin ayırdığı alanların oranı kenarlarıyla doğru orantılıdır. dörde dört A düşerse ikiye iki A düşer. üçe üç A düşer. Zaten paralel kenar olduğu için bu alanla bu alan birbirine eşit. dört, üç. Burası da nedir? yedi A'dır. Pardon. yedi A dokuz A'dır. S iki, S iki dediğimiz şey dokuz A. Bölü S bir dediğim şey üç A. üç istediğimiz oran. Geçiyoruz. Paralel kenarda şöyle bir mantığımız vardı ki bunu dikdörtgende, karede, eşkenar dörtgende bol bol kullanıyorduk. Şu alan her zaman komple alanın yarısıdır. Bunu burada kullanabiliriz. Onun için tabii ki yüksekliğe ve dike ihtiyacımız var. Şurayı çekiyorum. Bu alanın yarısını elde ettik şu an. Paralel kenarın alanın yarısı. altmış ise Z'den burası altmış. A E on. Dike ihtiyacımız var. otuz altmış doksan üçgen oluşturuyoruz. Burayı çektim. Burasının tamamı otuz dereceydi. doksanın karşısı on ise otuzun karşısı beş, altmışın karşısı beş kök üç. Bu üçgenin alanı beş kök üç çarpı sekiz bölü iki. dört, yirmi kök üç. yirmi kök üç üçgenin alanı. Zaten ne demiştik? Bu üçgenin alanının iki katı paralel kenar eşit. kırk kök üç C H. Geçiyoruz yirmi üçüncü sorumuza. Oran vermiş burada. A E uzunluğu A ise B E uzunluğu kaça? Burası A, burası dört A. Burası beş A. Buraya B diyorum, buraya B diyorum. Burası nedir? iki B. Paralel kenarın bütün açılarının sinüsleri birbirine eşittir. Şu iki açının toplamı yüz seksendir. Birbirini yüz seksene tamamlayan açılar bütün açıların sinüsleri aynı olduğu için, hepsinin sinüsleri aynı olduğu için sinüs alan teoreminden alanlar kenarların çarpımıyla doğru orantılıdır. Çarparsam dört A B'den dört S, beş A B'den beş S, iki A B'den iki S bu alanlarımız. Paralel kenarı bir yalın hale getiriyorum.
Burası iki B, burası beş A. Çekersem on A B'den burası nedir? on S'tir. Burası nedir? on S'tir. Total alan yirmi S. dokuz, o zaman on bir, o zaman buraya ne kaldı? dokuz S. Ne vermiş bize? D F'yi vermiş. D F yirmi yedi. dokuz S eşittir yirmi yedi. S ne çıkar? üç çıkar. Komple alanımız yirmi S'ti. yirmi çarpı üç altmış cevabımız. Geçiyoruz yirmi dördüncü sorumuza. yirmi dördüncü soruda bu mantığı daha önce yinelemiştik. Şu alan komple alanın yarısı demiştik. Şu alanda komple alanımızın yarısıdır. Şu alanda komple alanımızın yarısıdır. Bunu çoğaltabiliriz bu mantığımızı. Çektiğinizde şu alanda komple alanın yarısıdır. Bunu burada uyarlamaya çalışmışız. Değer verelim bütün boşluklara alan olarak. Bu alana A diyorum. Buraya B diyorum. Buraya C diyorum. Buraya D diyorum. Buraya E diyorum. Bu alanla bu alan birbirine eşittir. Çünkü ikisi de aynı paralel kenarın yarısı. Kısacası A artı C artı D eşittir E artı C artı B'dir. C'ler ortak olduğu için A artı D eşittir E artı B'dir. Bakıyoruz. E K L. E K L kim oluyor burada gençler? E K L A. B M C. Burası D. A artı D. Aşağısı da E artı B olduğu için dolayısıyla bu oranımız birmiş. Ceyhan şıkkımız. Geçiyoruz. yirmi beşinci sorumuz bir eşkenar dörtgen sorusu. Eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesişir. Köşegenler açıortaydır. Ve köşegenler birbirini ortalar demiştik. Zaten başka da bir özelliği yok. Dikkat edin. Dik kesişir, ortalar, açıortaydır. Özellikle dik kesişmesi ve açıortay olması ortak özelliğimiz. Ayırt edici özelliğimiz daha doğrusu. Dolayısıyla alfa ne kaldı? elli altı, kırk altı aradığımız cevap. Köşegenler nasıl kesişir? Dik kesişir. Burası doksan derecedir. Eşkenar dörtgende. Salarsanız burası da kaçtır? beştir gençler. Burası kaçtır? dörttür. Alan nedir? on çarpı sekiz bölü iki dört kırk yapar. Geçiyoruz. yirmi yedinci sorumuz. Yine eşkenar dörtgen. Köşegenlerin dik kesiştiğini söyledik ve ortaladığını söyledik. Hemen çekiyorum. altı, altı. Buradaki özel üçgeninize bakarsanız on yedi, on beş, sekiz, sekiz. Neyi soruyoruz? B C'yi soruyoruz. altı, sekiz, on Denizli cevabımız. Geçtik. Yine eşkenar dörtgenin köşegenlerin dik kesişmesine endeksli bir soru. Çektim. Köşegenler dik kesişir ve birbirini ortalar dedik. Köşegenimizin tamamı on. beş beş olacak. Bu beş, burası iki. Dikten dikiniyor. Öklit. Nasıl öklit? Yandan öklit. X'in karesi iki çarpı yedi.
X'in karesi iki çarpı yedi, x eşittir kök on dört cevabımız. Geçiyoruz yirmi dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. yirmi dokuzuncu sorumuz yine bir eşkenar dörtgen sorusu. Açılarımızı döşeyelim. A, B, H alfa dersem D B C iki alfaymış. D B C burası iki alfa. Köşegenler açıortay olduğu için burası iki alfa ise bu da iki alfa. Buraya ne kaldı? Alfa. Üçgende açıortay teoremi geldi burada. beş ise burası beş. Buraya x, buraya y diyorum. Arkadaşlar iç açıortay teoremini uygularsak beş bölü x, pardon şuraya y diyelim. Niye x'ine de x diyoruz? beş bölü x eşittir y bölü üç. X çarpı y eşittir on beş. Aradığımız şey zaten x çarpı y on beş şıkkımız işaretleyip geçiyoruz. Bir dikdörtgende aynı köşe, daha doğrusu sanırım onu kullanmaya ihtiyacımız yok. Bu dört ise burası dört. Şunu diyecektim. Buradan indirdiğiniz dikme de bununla eşittir. Şu parçalar da eşittir ama ileride kullanırız galiba bunu. Bu dört ise burası dört. Burası dik. Burada bir otuz altmış doksan üçgeni var zaten. Pisagor yaparsanız şurasının iki geldiği aşikar. Burası otuz, burası altmış. Burası nedir? altmış. Öklid de yaparsınız. Özel üçgende görürsünüz. Hangisini görürseniz. otuzun karşısı iki kök üç ise altmışın karşısı altıdır. Ceyhan şıkkımız. Geçtim. Ha, biraz önce vurguladığım şey sanırım burada kullanacağız. Bir dikdörtgenin aynı köşegenle çapraz köşelerden inen dikler birbirine eşittir. Yani şuradan indirdiğim dik, buradan indirdiğim dik de aynıdır, dörttür. Biz bu üçgenin alanını arıyorduk. Taban iki, yükseklik dört. iki çarpı dört bölü ikiden alanımız dört. Geçtik otuz ikinci sorumuza. otuz ikinci sorumuzu hem benzerlikten hem de dik yamuk mantığından her türlü çözebiliriz. Bakalım hangisi pratik, onu kullanalım. Burası x. Burası kaç? on altı. Şöyle bir pratik hatırlatma yapayım size. İspatını da daha önce yapmıştık bol bol derslerimizde. Dik yamuğun eğer köşegenler dik kesişirse ki her zaman kesişmek gibi zorunluluğu yok. H, C, A. Ne demiştik? H kare A çarpı C'dir. Şöyle çekip buradan bir paralel kenar yaparsanız Öklit mantığından zaten görürsünüz bunu. Sanırım burada E ile B'yi çekersek burada bir dik yamuk oluştu ve köşegenler dik kesişiyor. X'in karesi dokuz çarpı on altıdan yüz kırk dört x eşittir on iki cevabımız.
Geçiyoruz otuz üçüncü sorumuza. Burada bir dikdörtgen var. Kim kime eşitmiş? A C B'ye eşit. A C uzunluğu B uzunluğuna eşitmiş. Çok alakasız bir uzunluk. Bunları hangi dörtgenlerde görürüz daha çok? Daha doğrusu hangi geometrik şekillerde? Dikdörtgende, ikizkenar yamukta, karede ve düzgün beşgende. Bu çokgenlerin ortak özelliği köşegenlerinin birbirine eşit olmasıdır. Alakasız uzunluklar görüyorsanız diğer köşegeni siz çekin ki ikizkenar üçgeni kullanalım. Burası doksan, bu da doksan, bu yetmiş. Üçgen ikizkenar olduğu için burası da yetmiş, buraya kaldı elli. Dolayısıyla dikdörtgende dört parça da birbirine eşitti. Burası da elli, kırk, kırk, elli, elli, kırk, kırk. Ne arıyoruz? A, C, B. elli arıyormuşuz. İşaretleyelim ve geçelim. otuz dördüncü sorumuz bir kare ve dikdörtgenin birleşiminden oluşmuş bir soru. Thales var büyük bir ihtimal. üç ise burası üç. altı ise burası altı. Bunlara bir x koyalım. Kareydi. Dolayısıyla burası üç eksi x. Burası nedir? altı eksi x. Thales patlatalım. üç eksi x bölü üç eşittir x bölü altı. Sadeleştirelim iki. altı eksi iki x eşittir x. X buradan ne geldi? iki. Karenin alanını arıyoruz. Yani x kare dört işaretliyoruz. Geçiyoruz. otuz beşinci sorumuzda dikdörtgenin içerisinde dik kesişen parçalar var. Dikdörtgenin içerisinde dik kesişen parçaların oranı dikdörtgenin kenarlarıyla orantılıdır. İspatını görmek zor değildir. Şuralardan çekerseniz benzerlik gelecektir zaten. Ama pratik olarak yapıştıralım. A B uzunluğumuz kaçmış? beş K. B C uzunluğumuz kaç? iki K. O zaman uzunun uzunu oranı kısanın kısana oranına eşit demiştik. F kaç? dört. dört bölü uzun aradığımız şey E G. Kısanın kısaya demiştik. O da iki bölü beş. K'ları da koyabiliriz hatta, sıkıntı yok. Bununla ifadeyi sadeleştirelim iki. E G uzunluğumuz ne çıkar? on çıkar gençler. İşaretliyoruz. Geçiyoruz. Burada bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgende çatı oluşturabiliriz. Çerçeve yapabiliriz. O zaman başlayalım. Alfa doksan beta. Hafiften salıyorum. Şurası nedir? Alfa. Buradan bir dik indiriyorum. doksan alfa beta. Üçgenlerimiz benzer. Oran da vermiş burada. B C K ise burası kaç K'ymış? üç K'ymış. Benzerlik oranımız bire üçmüş. Beta altıyı görüyorsa beta kimi görür? ikiyi görür. Alfa dokuzu görüyorsa alfa kimi görür? üçü görür. Biz kimi arıyoruz? E B. sekiz, üç, Pisagor altmış dört, dokuz, kök yetmiş üç aradığımız şık, geçiyoruz.
otuz yedinci sorumuz kare. Karenin köşegenlerinin kırk beş kırk beş ayırdığını herkes bilir. Kimse kullanmaz diyoruz. Siz kullanın gençler. Burası kırk beş. Bu kırk beş ise hemen şuradan dik indiriyoruz. Ne olur? beş, beş. on yedi idi, buraya ne kaldı? on iki. beş, on iki, on üç aradığımız cevabımız. Geçiyoruz otuz sekizinci sorumuza. otuz sekizinci sorumuz kare ile dikdörtgenin ortak özelliği. İçerisinde herhangi bir nokta alırsanız çapraz köşelere olan uzaklıklarının kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani dördün karesi artı x'in karesi eşittir üçün karesi artı beşin karesidir. Buradan otuz dört, otuz dörtten on altı çıkaracağız. X kare eşittir. Şuradan ne yapalım? dokuz artı dokuz x kare eşittir on sekiz, x eşittir üç kök iki çıkar. İşlem hatası yapmadıysam eğer. Siz dikkat edin. Ben işlem hatası yaparım. Kare var. Biraz önce dikdörtgen mantığında kullandığımız çerçeveyi kullanabiliriz. Dikdörtgende eşlik geliyordu. Pardon, dikdörtgende benzerlik geliyordu. Karede hep eşlik gelir. Başlayalım. A L bir, D L üçmüş. Şu uzunluğumuz üç. Alfa doksan, beta doksan. Hafiften salıyorum. Alfa dikini indiriyorum. Beta. Bu üçgenler nasıl üçgenler? Eş üçgenler. Madem eş, beta üçü görüyorsa beta üçü görür. Alfa biri görüyorsa alfa biri görür. Ne arıyoruz? K B uzunluğu. Zaten dikdörtgen. dörde dört cevabımız. Geçtik kırkıncı sorumuza. Ne var burada? doksan var. Alfa, alfa, buraya beta diyorum. Şu açımız ne olur? Alfa artı beta. Bu bir yapıştırma sorusu arkadaşlar. Şu üçgeni alıyorum, getiriyorum. Buraya yapıştırıyorum. Beta. doksanın karşısı x'ti. Yani burada doksanımızın karşısı x. Bu üçgen ikizkenar. Alfa artı beta'ya alfa artı beta. Burası x ise burası da x. Yani burası x eksi sekiz. Burası on iki idi. O zaman burası da on iki olurdu kenar olduğu için. O zaman burada özel bir üçgen var. Hangi üçgen olur? X'e on üç versem kurtarır mı? Kurtarır. Pisagor yapsanız da bulursunuz ama öyle pratik üçgenleri yapıştırın. Hızlıca tahmin edin. X eşittir on üçmüş. Cevabımız Ceyhan. Geçiyoruz arkadaşlar. kırk birinci sorumuz bir kare sorusu. Büyük bir ihtimal yine eşlik sorusu. A K B C'nin alanı on sekizmiş.
Alfa doksan, beta, şu açımız nedir? Alfa. Şu açımız alfa. Bunu hafiften açıyorum. Şuradan bir dik indiriyorum. doksan alfa, burası ne olur? Beta. Bu üçgenlerde iki doksan da karenin kenarını gördüğü için bu üçgenler nasıl üçgenler? Eş üçgenler. Alfa x'i görüyorsa alfa kimi görür? X'i görür. Zaten geniş açı üçgen alan neydi? X çarpı x bölü iki. O da eşittir on sekiz. X ne çıkar? altı cevabımız. Geçtik kırk ikinci sorumuza. Burada bir oran var. C'ye A dersek kim iki A'ymış? D F iki A. Burası doksan ve burası on. Alakasız yerde bire iki oran varsa ve işin içine doksan giriyorsa sorunun tek bir çözüm endeksi vardır. Muhteşem üçlü. Muhteşem üçlü attım. Bu A, bu A, bu da A. Üçgen ikizkenar burası ne oldu? on. Burası nedir? yirmi. Dikkat edin, artık alakayı kurdunuz. Bu A iken bu da A. Demek ki üçgen ikizkenarmış. Burası nedir? yirmi. doksan, yirmi, otuz, burası altmış oldu. Neyi arıyoruz? Bakalım. D, C, E. D, C, E. yüz elli derece. Unutmayın. Alakasız yerde bire iki oran ve doksan varsa muhteşem üçlüyü ihmal etmiyoruz. Geçiyoruz kırk üçüncü sorumuza. Dikdörtgenin köşegenleri birbirine ortalar ve dört parça birbirine eşittir dedik. Dolayısıyla bu üç ise bu da üç, bu da üç, hatta bu da üç. O zaman bu üçgen eşkenar. altmış, altmış, otuz, otuz. O zaman üç bölü iki, üç bölü iki. otuzun karşısı üç bölü iki ise altmışın karşısı üç kök üç bölü iki aradığımız şık Edirne. Bir an için şıkta bulamadım cevabı. Deltoid. Deltoid'in en önemli özelliği, şunu hafiften bir anımsayalım deltoid'de. İkizlerin tepelerini birleştiren köşegen nedir dedik? Açıortaydır. Bu açıortay mantığı çok sık kullanılır. Bir de köşegenler dik kesişir. Köşegenin birisi, yani şu kısa olan köşegen, ikizkenarların tabanını birleştiren köşegen her zaman kenar ortaydır. Buna dair fikrimiz yok. Alan neydi gençler? Şöyle küçük de bir hatırlatma. Alan köşegenler çarpımının yarısıydı. Köşegenleri dik kesişen bütün dörtgenlerde zaten bu mantığımız var. A C çarpı B D bölü iki alanımızdı. O zaman kırk dördüncü sorumuza bakalım. Belki de bahsettiğim şeyle alakalı olmayabilir ama dikkat edin, bunu bir hatırlamak istedik burada. E D A kim iki A, A E iki A. O zaman burası üç A. Çünkü deltoidde kenarlar birbirine eşit şunlar. E zaten açıortay mantığı önemli dedik, kullandık. O zaman üçgende iç açıortay mantığı var burada. iki A'ya dört düşerse üç A'ya ne düşer? altı düşer açıortaydan. İşaretleyip geçiyoruz.
kırk beşinci sorumuzda. Yine bir deltoid sorusu. Deltoid'de şuraya bakalım. Burası doksan. Şurası elli idi. Küçük bir şekil, dikkat edin aman. Şu açımız kaçtır? kırktır. Burası nedir? kırktır. doksan seksen burası nedir? ondur. Deltoid'in karşılıklı açıları şunlar birbirine eşittir. Burası yüz yirmi iki ise burası da yüz yirmi ikidir. Buraya ne kaldı? elli sekiz kaldı. Aradığımız cevabımız Denizli, geçiyoruz. Yamuk deltoid karışım bir soru. Deltoid'i görün burada aman. Şurada bir deltoid var. Çünkü iki tane ikizkenar üçgenin birleşmesi olmuş. En önemli özelliği nedir demiştim deltoid'de? Uzun köşegeni çektiğinizde ya da ikizlerin tepelerini birleştiren köşegeni çektiğinizde her zaman açıortaydır. Alfa, alfa. Yamuk mantığından Z'den burası nedir? Alfadır. Ne oluştu? Alfa, alfa, ikizkenar. sekiz, sekiz. Geçtik kırk yedinci sorumuza. Burada yine bir deltoid sorusu var. Deltoid'de ikizlerin tepelerini birleştirdiğinizde köşegen açıortaydı ve şu tabanları ortalıyor demiştik. Tabanın tamamı kaç? kırk. Dolayısıyla kırk ise burası ne olur? yirmi. Buraya ne kaldı? beş kaldı uzunluk olarak. beş, on üç burası nedir? on ikidir. Şimdi şuradan bir paralel atarsam, oran varsa paralel atın demiştim size. Burada bire iki oran var. Yani burası yirmi ise orta tabandan burası nedir? ondur. Şu üçgenden bakarsanız beş ise onmuş. Yani bu da orta tabanmış. O zaman on iki ise bu uzunluk da on ikidir. Zaten burası da orta tabandı. on iki ise burası da on ikidir. Köşegenimizin tamamı çıktı. otuz altı çarpı kırk bölü iki. Burası iki, yirmi, yedi yüz yirmi cevabımız, geçiyoruz. kırk sekizinci sorumuz yine bir deltoid sorusu. İkizlerin tepelerini birleştirip hemen açıortaya yapıştırıyorum. İşime yarar yaramaz bilmiyorum. Bakacağız, kullanırız. A B kaç kaymış? üç kaymış. Kim iki kaymış? A D iki kaymış. Burası da iki K. Burası kaç K? üç K. Neyi soruyor bizden? A D'yi soruyor. O zaman hemen bir iç açıortay teoremi yapalım. üç K bölü iki K bunun buna oranı. O da eşittir. üç K artı dokuz bölü sekiz. Sadeleştirelim. K'lar gitti. Bundan da bu gitti dört. on iki eşittir üç K artı dokuz. K buradan bir çıktı. Biz iki K arıyorduk. iki aradığımız şeye geçiyoruz. kırk dokuzuncu sorumuz alan oranı soruyor. Parçalarız. Ne vermiş? Buraya A diyorum. Buraya A diyorum. Burası nedir? iki A'dır. Şunu çekersek bunun da kenar ortay olduğunu söylemiştik.
Gençler dikkat edin. A K kenar ortay. Bu da kenar ortay. Dolayısıyla E noktası bu üçgenin neyi olmuş oluyor? Ağırlık merkezi. İki tane kenar ortayın kesişmiş olması yeterli. Ne demiştik? Bir şey iki şey ise üç şeydir. Çekiyorum o zaman üçüncü kenar ortayda. Bu kenar ortay ağırlık merkezi alanımızı altı eşit parçaya böler. S, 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 S. Bakalım başka ne vermiş? Soruyu daha tam kontrol etmedik galiba. B D B'nin altı katıymış. O zaman B D B'nin altı katı. B D neresiydi? Buraya M diyorum. Burasına iki M diyorum. Ağırlık merkezi olduğu için. B D B D B'nin altı katı. B'ye iki M dersek ki demiştik zaten. O zaman B D on iki M oluyor. Burası üçtü. Buraya ne kaldı? dokuz M kaldı. Üçgende alandan M'e S düşerse dokuz M'e ne düşer? dokuz S. Burası nedir? Bu da dokuz S. Bizden B K E. Neresi o B K E? S. Bölü tamamı. bir, iki, üç, on iki, yirmi dört. bir bölü yirmi dört aradığımız şık gençler.